Herkese merhaba. Gezegenimizi anlamanın aslında gizli bir şifreyi çözmeye benzediğini hiç düşündünüz mü? Yani haritalar, iklimler, yükseltiler, bunların hepsi dünyayı okumak için kullandığımız birer araç, birer anahtar. İşte bu sunumda bu şifreleri tek tek çözeceğiz ve bir coğrafyacının alet çantasındaki en önemli araçları birlikte keşfedeceğiz. Hadi bu ilginç konuya şöyle bir dalalım. Oldukça kışkırtıcı bir soruyla başlıyoruz, değil mi? Ama bu aslında coğrafyanın temel bir gerçeği. Mesele şu, üç boyutlu, küre gibi olan gezegenimizi alıp onu iki boyutlu dümdüz bir kağıda aktarmaya çalıştığınızda mecburen bir şeylerden feragat etmek zorundasınız. Peki neyi feda ediyoruz? Şekillerini, boyutlarını yoksa mesafelerini? İşte bütün haritalar bu seçimlerden birini yapmak zorunda kaldığı için teknik olarak bir miktar yalan söyler. Evet, alet çantamızın ilk bölümünü açıyoruz. Haritaların temel dili. Tıpkı yeni bir dil öğrenir gibi haritaların da kendine has bir grameri, kendi kelimeleri var. Bu sembolleri ve kuralları bir kere anladığımızda o önümüzdeki basit kağıt parçası adeta canlanıp bize inanılmaz hikayeler anlatmaya başlıyor. Peki, bir arkadaşınıza yol tarif etmek için peçeteye çizdiğiniz o karalamayla elinizdeki gerçek bir şehir haritası arasındaki fark ne? Cevap 3 basit kuralda saklı. Birincisi, her şeye tepeden, bir kuşun gözünden bakmalısınız. İkincisi, her şeyi belirli bir oranda küçültmelisiniz ki buna ölçek diyoruz. Ve son olarak çiziminiz kabataslak değil, hassas ölçümlere dayalı olmalı. İşte bu üçü bir araya geldi mi, elinizdeki artık bir kroki değil, gerçek bir harita demektir. Karşınızda bir haritanın olmazsa olmazı lejant. Ona haritanın şifre çözücü anahtarı da diyebiliriz, hiç abartmış olmayız. Bu küçük kutucuk olmadan haritadaki o renklerin, çizgilerin, minik sembollerin ne anlama geldiğini bilmemizin imkanı yok. Bir haritayı okumaya başlamadan önce ilk bakmamız gereken yer işte tam olarak burası. Hadi bakalım, o şifre çözücü anahtarı şimdi kullanalım. Fiziki haritalara baktığımızda çoğumuz içgüdüsel olarak yeşil rengi orman zannederiz, değil mi? Ama işte ilk şifre burada. Yeşil, bitki örtüsü değil, alçaklık demek. Yani deniz seviyesine yakın, verimli ovaları, düzlükleri düşünün. Haritada yemyeşil bir alan görüyorsanız bilin ki 0 ila 500 metre arasındaki bir yerdesiniz. Yükselmeye hazır mısınız? Tırmanışa geçtikçe haritadaki renk de değişiyor ve yeşilden yavaş yavaş sarıya dönüyor. Sarı tonlarını gördüğünüzde artık yaylalar ve platolar gibi orta yükseklikteki arazilerdesiniz. Yani yaklaşık 500 ila 1000 metre arasındaki yerler.
Ve işte zirveye ulaştık. Kahverengi ve onun tonları 1000 metreden daha yüksek yerleri, yani heybetli dağları ve sarp arazileri ifade eder. Rengin tonu ne kadar koyulaşırsa yükselti de o kadar artıyor demektir. Gördünüz mü? Bu basit renk kodu sayesinde bir haritaya şöyle bir bakarak arazinin genel yapısını saniyeler içinde anlayabiliyoruz.
Peki, araziyi daha detaylı, adeta üç boyutluymuş gibi nasıl gösterebiliriz? İşte burada devreye izoipsler, yani eş yükselti eğrileri giriyor.
Bu çizgiler deniz seviyesinden aynı yükseklikteki bütün noktaları birleştiren hayali eğrilerdir. Bunu bir dağın etrafında hep aynı hizada dolanan patikalar gibi düşünebilirsiniz.
Bakın, bu çizgilerin bize anlattığı asıl hikaye burada gizli. Eğer çizgiler birbirine neredeyse yapışmışsa bu dikkat, burası çok sarp bir yamaç demektir. Oradan akan bir nehir de adeta bir hız treni gibi akar. Ama çizgiler birbirinden uzaklaşmış, daha seyrekse yamaç daha yumuşak, daha tatlı bir eğime sahiptir. Nehir de hiç acele etmez, yavaş yavaş kıvrıla kıvrıla, yani menderesler çizerek akar. Sadece çizgilere bakarak arazinin ne kadar dik olduğunu ve suyun nasıl davranacağını anlayabiliyoruz. Harika değil mi?
Hatırlarsanız en başta bütün haritalar yalan söyler demiştik. İşte şimdi o konuya geri dönüyoruz ve haritacıların bu temel soruna nasıl akıllıca çözümler ürettiğini inceliyoruz.
Bunu şöyle hayal edin, bir portakalın kabuğunu tek parça halinde soyup yırtmadan masaya dümdüz sermeye çalışıyorsunuz. İmkansız değil mi? Mutlaka bir yerlerden yırtılır veya esner. İşte dünyayı düz bir haritaya aktarmak da tam olarak böyle bir şey. Bu esneme yüzünden Grönland gibi yerler haritada devasa görünürken aslında çok daha büyük olan Afrika kıtası olduğundan küçük kalır. Ve bu bozulma ekvatordan uzaklaşıp kutuplara yaklaştıkça inanılmaz boyutlara ulaşır. İşte haritacıların bu bozulma sorununa bulduğu zekice çözüm projeksiyon yöntemleri. Her projeksiyon farklı bir matematiksel formül kullanarak o portakal kabuğunu farklı bir şekilde düzleştirmeye çalışır. Kimi yöntem şekilleri korur ama alanları bozar, kimi de alanları doğru gösterir ama şekilleri bozar. Yani anlayacağınız en iyi ya da en doğru harita projeksiyonu diye bir şey yok. Sadece amacınıza en uygun projeksiyon var.
Bu tablo aslında haritaların zoom yani yakınlaştırma seviyesini gösteriyor. Büyük ölçekli bir harita sanki bir sokağa iyice yakınlaştırma yapmışsınız gibidir. Az bir alanı görürsünüz ama her binayı, her sokağı fark edersiniz. Küçük ölçekli bir haritaysa tam tersi, uzaklaşıp bütün dünyayı görmeye benzer. Her yeri görürsünüz ama detaylar kaybolur ve haritanın kenarlarındaki bozulmalar da artar.
Alet çantamızın harita bölümünü tamamladık, bunu cebimize koyalım. Şimdi, dünyayı okumanın bir diğer önemli unsuru olan sıcaklık dağılışını kontrol eden büyük faktörlere, yani gezegenimizin küresel termostatına odaklanacağız. Bunu anlamanın en kolay yolu bir el feneri kullanmak. Feneri bir duvara tam dik tuttuğunuzda ne olur? Küçük ama çok parlak bir daire oluşur. İşte bu ekvator, yoğunlaşmış enerji demek. Feneri eğik tuttuğunuzdaysa ışık daha geniş bir alana yayılır ama parlaklığı azalır. İşte bu da kutuplar. Güneşin enerjisi de gezegenimize tam olarak bu şekilde dağılıyor. Şimdi size aklınızdan kolay kolay çıkmayacak sihirli bir rakam vereceğim. Bu rakam bir dağa tırmanırken havanın neden adım adım soğuduğunu açıklıyor. Hazır mısınız? Rakamımız -1 santigrat derece.
İşte o sihirli -1 derecenin sırrı bu slaytta. Kural çok basit. Yukarı çıktıkça hava soğur. Peki ne kadar soğur? Ortalama olarak her 200 metre tırmandığınızda termometre 1 derece aşağı düşer. İşte bu yüzden Uludağ'ın zirvesi Bursa şehir merkezinden her zaman çok daha serindir. Peki, aynı dağın iki yamacı neden birbirinden farklı sıcaklıkta olur? Cevabı tek kelime, bakı. Yani yamacın güneşe dönük olma durumu. Bizim bulunduğumuz kuzey yarımkürede güneye bakan yamaçlar gün boyunca daha fazla güneşlenir. Tıpkı bir apartmanda güney cepheli dairelerin kışın bile daha sıcak olması gibi. Bu yüzden o yamaçlarda tarım ürünleri daha çabuk olgunlaşır ve dağın zirvesindeki kalıcı karlar bile daha yüksekten başlar. Küresel desenlerden şimdi daha yakına, yaşadığımız yerdeki iklimi ince ayarlayan yerel faktörlere geçiyoruz. Neden bazı şehirler ılıman bir havaya sahipken hemen yakınındaki bir bölge daha sert bir iklime sahip olabiliyor? Cevap, denizin dev bir klima gibi davranmasında gizli. Deniz suyu karaya göre çok daha yavaş ısınıp çok daha yavaş soğur. Bu yüzden İzmir'de kışlar ılık geçer, yazlar da bunaltıcı değildir. Ama Ankara'da denizin bu dengeleyici etkisi olmadığı için kışlar ayaz, yazlarsa kavurucu olur. İşte bu temel farka denizellik ve karasallık diyoruz. Okyanus akıntılarını gezegenin küresel ısıtma ve soğutma sistemi olarak düşünebilirsiniz. Ekvatordan yola çıkan sıcak su akıntıları gittikleri yerlere adeta tropik bir hediye götürür. Mesela meşhur Gulf Stream akıntısı sayesinde İngiltere aynı enlemdeki dondurucu Kanada'dan çok daha sıcak bir kış geçirir. Kutuplardan gelen soğuk akıntılarsa tam tersi dondurucu bir etki yaratır. Hava durumunu izlerken Erzurum için 10 derece dendiğini duydunuz. Ama Erzurum'un ne kadar yüksek olduğunu ve havanın daha soğuk olması gerektiğini biliyorsunuz. İşte buradaki sır indirgenmiş sıcaklık. Meteorologlar şehirleri adil bir şekilde karşılaştırabilmek için yükselti etkisini matematiksel olarak ortadan kaldırır ve her yeri deniz seviyesindeymiş gibi hesaplar. Gerçek sıcaklık, yani sizin o an hissettiğiniz elbette bundan daha düşüktür. Şimdiye kadar coğrafyanın temel, klasik araçlarını gördük. Peki teknoloji bu kadim sanatı nasıl bambaşka bir boyuta taşıdı? İşte alet çantamızın en modern, en güçlü bölümüne geldik. Karşınızda coğrafi bilgi sistemleri ya da kısaca CBS. Bunu kat kat şeffaf haritalardan oluşan dijital bir pasta gibi düşünün. Bir katmanda şehirdeki bütün okullar var, diğerinde ana yollar, bir başkasında ise nüfus yoğunluğu. CBS bu katmanları üst üste koyarak bize yeni bir okul açmak için en mantıklı yer neresidir gibi karmaşık soruların cevabını saniyeler içinde verebilir. İşte bu, kağıt haritaların asla yapamayacağı bir şey. Artık dünyayı okumak için temel araçlara sahipsiniz. Haritalardaki renklerden, iklimi etkileyen gizli faktörlere kadar pek çok şifreyi çözebilirsiniz.
Bu yeni bakış açısıyla çevrenize baktığınızda daha önce hiç fark etmediğiniz hangi desenleri, hangi ilginç ilişkileri göreceksiniz? Asıl keşif şimdi başlıyor.
Bu konuları daha derinlemesine öğrenmek ve kaynaktaki soruları çözerek bilginizi pekiştirmek isterseniz ekranda gördüğünüz YouTube kanalına mutlaka bir göz atın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Keşfetmeye devam edin.